Efendim İstanbul Hesabı yirmi ikiye hoş geldiniz. Beşiktaş'tayız. Her şey açık seçik. Buraya nasıl gelineceğini çok tarif etmeyeceğim. Bugün Beşiktaş'ta uzun uzun benim anlatılarımı dinlemeyeceksiniz. Tatlı bir sürprizimiz var. İyi bir Beşiktaşlı, eski bir Beşiktaşlı. Beşiktaşlı olmayan bir Beşiktaşlı esasen ama Beşiktaşlı bir arkadaşımızla sizi tanıştıracağım. Beşiktaş'ın adı nereden geliyor? bin beş yüzlerin başında on altıncı yüzyılda Barbaros Hayrettin Paşa gemilerini bağlamak için hemen kıyıya beş tane taş diktirmiş. O beş taş zaman içinde Beşiktaş olmuş. Başka kaynakları da var, anlatılan şeyler var. Rivayet muhtelif ama Beşiktaş Beşiktaş. Biz kısaca şampiyon Beşiktaş diyelim. Efendim Beşiktaş deyince <clears throat> Beşiktaş'ı kurumsallaştıran yapılardan birinin önündeyiz, yanındayız. Çok uzun yıllardır burada B K M var. Eğlence hayatımızın, sosyal hayatımızın cazibe merkezlerinden biri. Ee, büyük B K M'nin yanında bir de biliyorsunuz yan tarafta arkada küçük stand-up'ların, sahne gösterilerinin yapıldığı B K M Mutfak vardır. B K M Mutfak'ta biraz dura-, duraklayıp nefes alalım dedik. Bir de ne görelim? Tesadüfen kim var orada? Sayın Erdoğan.
Sizin program böyle palavra üzerine mi kurulu?
Tabii tabii. Yani biz açıktan yalan söylüyoruz.
Gerçekten tesadüf oldu. Eğer üç aydır bu konuyu konuştuğumuzu unutursak, beni rahatsız ettiğini sürekli, vay ne zaman Beşiktaş'ı gezeceğiz falan.
Evet. Evet. Evet.
Sensiz Beşiktaş olmaz. Sen şöylesin, sen böylesin falan.
Olmaz. Sen böylesin.
Sırf buraya çıkayım diye üç aydır beni övüyorsun.
Bizim programımızı seyrediyor musunuz Sayın Erdoğan?
Seyretmem mi?
Beğeniyor musunuz?
Yani elli lirayla büyük işler başarıyorsun vallahi yani. <laughs>
Beşiktaş'ta çalışır mı elleri?
Çalış, çalış. Yani benim gösterdiğim yerlerde çalış.
Senin gösterdiğin yerler. Bugün o zaman biraz <clears throat> değişik de bir şey yapacağız. Kendi rotamızı bir kenara bırakacağız. Onu gene çekeriz, e, bakacağız. Ama biraz Yılmaz Erdoğan'ın Beşiktaş'ına bakacağız. Yılmaz Erdoğan'ın çok yoğun mesaisi var e, burada. Hem B K M'de hem B K M mutfakta hem de gizli bir yerde eskiden yazıhanesi vardı. Hala var mı bilmiyorum. Ofis deniyor şimdi ama Yılmaz Erdoğan ona yazıhane derdi. Çünkü yazan bir insan. Bugün senin Beşiktaş'ını göreceğiz babuş.
Eyvallah, hoş gelmişsin Beşiktaş'a.
İstanbul Hesabı seyircisi için Türkiye'nin en pahalı rehberini e, ayarlamış bulunuyoruz. Yılmaz Erdoğan'la Beşiktaş'a hoş geldiniz. Çarşı turuna her gün çıkar mısın ya da sıkça çıkar mısın?
Ee, tabii. Ya burada yürümeyi seviyorum. Bir de bu, bu insanlar burada çok alışkınlar bize.
Evet.
Çok aile içinde gezer gibiyiz. Öyle bir şey de olmaz yani. Bir rahatsız.
Neredeyse herkesle selamlaşa selamlaşa.
Tabii tabii. Tabii. Benim Beşiktaş hikayesi bende Hakkari'de başlayan bir şey.
Hakkari'de başlayan bir şey dedi.
Evet, çünkü Beşiktaşlıyım biliyorsun. Babam falan biz Beşiktaşlıyız yani.
Evet.
Ve o zaman o zaman İstanbul Kaf Dağı'nın arkasındaydı. Yani Beşiktaş acaba nasıl bir yer? E bir de futbolcuydum biliyorsun o yıllarda.
Evet. Evet.
Hatta ilk Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta deyince beni Beşiktaş'ta oynuyorum zannetmişler. Bütün idealim buydu. Sonunda başardım. Beşiktaş'ta oynuyorum yıllardır. <laughs> Burası ya ilginç bir tarihi var aslında. Mesela bizim geldiğimiz ilk yıllarda bu kadar kafe, bu kadar bir ortam yoktu.
Yok.
Sadece burası bir işte meyhaneler dünyası. Bir de o meyhanelerin Beşiktaş Futbol Kulübü'yle de direkt ilişkisi var. Yani
Onlar kaybettikçe lokantalarda içiliyor muydu?
ya hayır bir <laughs> yok, kazansa da kaybetse de o içiliyor. Çünkü aslında bir maçı burada seyretmek, statta seyretmekten bazen daha zevkli yani.
Seyretmek. Tabii.
Çünkü burada bir statta olmasından daha mükemmel bir atmosfer oluşuyor falan.
Gerçek bir community değil mi burası?
Evet, yani bir takımın, yani bir ilçenin takımıyla olan ilişkisi üzerine kitaplar yazılabilir burada.
Ben bir Fenerbahçeli olarak gönül rahatlığıyla ve çok severek söylüyorum. Yani bilhassa çarşı taraftarı dediğimiz grup dünyada eşine örneğine az rastlanır bir şey, topluluk değil mi?
Örneği, evet. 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 Evet.
Tutkulu, tam bir semtli.
Bambaşka bir şey. Bir sivil toplum örgütü zaten.
Evet.
Bambaşka yerlere kadar gitti etkisi. Yani benim için işte çocukluğumun, yani hep geceleri hayal ettiğim ki o zamanki hayalim de Beşiktaş formasıyla sahaya çıkmaktı.
Evet.
Nitekim o da nasip oldu. Veteran maçlarında gollerimi de attım. <laughs> Yani bu anlamda hayallerine her türlü kavuştuğum yerdeyiz yani.
Senin kahramanın kim Beşiktaş'ta?
E Sergen, Sergen.
Sergen.
Yani Beşiktaş'ta Rıza benim için hem sonra da çok iyi dostum olduğu için Rıza'yı da geçemem burada. Rıza benim için aslında Beşiktaş'ın bambaşka bir yönünü, şimdi Necip'le devam eden, yani Beşiktaşlı Beşiktaşlı, Beşiktaş'ın çocuğu meselesinin e, sembolü Rıza'dır yani.
Beşiktaş çocuğu olma değil mi? Ha, bağlılığın, sadakatin.
Tanrı'dan torpilli olmayan topçular diyelim.
Sen Kartal heykelinden çok önce buradaydın. Sonra geldi değil mi heykel?
Tabii bizim burada yok yoktu Kartal heykeli burada. Bir de bizim, tabii benim buraya gelince hep ne zaman buraya çıksam aklıma ilk gelen şey, ben bir tane yazı yazmıştım o zaman.
Yok.
Burayı biz e, kültür merkezi yapınca Beşiktaş'ta bir kültür merkezi doğuyor falan Diye onunla sponsor avına çıktık.
Hı.
Büyük sponsorlardan hiçbir şey olmadı. Biz artık küçükleri dolaşmaya <laughs> başladık. Yani acaba esnaf, esnaf belki bir şey yapar diye.
Yani esnaf mı?
E, güzel de bir zamana denk geldi seninle muhabbetimiz.
Evet.
Çünkü iki üç hafta önce konuşsaydık aramızda bir gerilim olacaktı. Şampiyon kim filan. Şu anda yok.
Bizim aramızda olmazdı.
Yok yani e, sevimli bir gerilim. Bizde olmaz tabii.
Evet, sevimli. Şimdi hem şampiyonluk kupası hem kupa şey var. Ne, ne kupa kupası var.
Hı hı. Evet. Güzel sezon oldu ama.
Beşiktaş çok güzel.
Bir de yani herhalde bir daha futbolcular hayatları boyunca bu kadar maç yapmazlar yani.
Böyle bir şey görmeyecekler.
Bu çünkü yani şampiyonun ötesinde bütün futbol dünyasını tebrik etmek lazım.
Evet. Çok zahmetliydi değil mi? Bitirdikleri için sezon.
Aslında iki sektör burada e, çok çalıştı. Bizim sektörle futbol sektörü.
Doğru.
Ve bir risklere girdiler, hastalandılar. İki kere hastalanan insan var. Mesela bizim başkan Ahmet Nur Çebi o kadar kibar biri ki koronayı bile iki kere kabul etti kendisi.
Bu arada e, benim kardeşim e, futbol hakkında konuşma konusunda en ehliyetli adamlardan biri sayılır.
E, tebrik etmiyorum.
Neden? Biz seviyoruz, ediyoruz, eski topçuyuz falan ama Yılmaz Erdoğan artı, bunlara artı olarak bir antrenör sertifikası olan bir antrenördür aynı zamanda.
Teknik ona göre.
Ona göre Sergen
Yani bir yerde beni konuşurken görürseniz ne konuşuyor bu demeyin.
değil mi?
C lisansım var benim.
C lisansı, evet. O gelişir zamanla, B de olur, A da olur inşallah.
Olur tabii. Zaten iki sene C ile çalışıyorsun, sonra öbür bir üst şeye gidiyorsun.
Kura, kursa gidiyorsun ve B'yi alıyorsun.
He. He.
Peki sen devam edecek misin?
Geçeceğim.
A'ya kadar yolu var mı? O kadar Sergen'in yerine gerekirse
Neden, neden olmasın ya? Neden? Tabii o şeyler, o artık seminerler giderek çok koyunlaşıyor ve mesela şu anda çok hocanın şeyi yok.
ağırlaşıyor.
UEFA Pro lisansı yok. Ne haber çocuklar? Nasılsınız?
İstanbul hesabına
Buyurun, şampiyonun malları bunlar.
İstanbul hesabına bir forma mı hediye etmek istiyorsun?
He.
Sen imzalayacaksın yani.
Kardeşime edeyim.
Tamam. Bu mu bu seneki formanız?
Evet.
Ola ki Şampiyonlar Ligi'nde çok yukarı çıkarsa giydireceksin nasıl olsa bize bu formayı.
<laughs> Biz kendimizi tabii ki.
Ya giydireceksin, biz kendiliğimizden de giyeriz. Evet.
Biz zahmetle birbirimize mesto deriz. Ama daha sonra söylemeyeyim neymiş o mesto şey.
Söyle. Mesto diyoruz.
Hmm. Ahmet'im burası senin de oynadığın bizim o güzel filmimizin konusu olan Şair Leyla Sokağı.
Evet. Hazır sen oradan açmışken Beşiktaş sokaklarını şair isimleriyle donatmış bir semtimiz.
Evet. Evet.
Ee, daha çok yıllar içinde Çalışan, üreten, özgürlüğüne meraklı, entelektüel insanların da yoğun olarak yaşadığı bir semt. Ve şimdi de tabii Türkiye'nin sadece e, yönetmen, oyuncu ve senarist olarak değil, aynı zamanda da şair olarak çok sevdiği, düşkün olduğu bir arkadaşımızla gezmek bambaşka bir şey oldu. Nerelerde yersin buralarda?
Şimdi ya aslında Beşiktaş deyince ben önce köftecileri konuşmak lazım. Mesela bir tanesi işte Beşiktaş köftecisi.
Köftecisin sen. Beşiktaş köftecisi.
Recep, Recep Baba çok iyi.
Bir, biri bahsettik biraz önce.
Evet, biri zaten o hem köfte de yapar ama sulu yemekleri de çoktur. Türkiye'nin en iyi turşucularından bir tanesi Soydan.
Soydan. Merhaba diyebiliriz.
Diyelim tabii. Çok iyi burası. Yani işte ben Beşiktaş'a geleli doksan dört ise ay buranın da yirmi yedi yıllık müşterisiyim yani.
Müşterisisin. Sağ ol baba.
İyi kötü sen de ben de dünyayı biraz dolaşmış insanız. Dünyada turşu kültürünün bu kadar güzel ve yaygın olduğu bir şey neredeyse turşusu yapılmayan şey yok.
Evet.
Onların da Pringles, Pringles mı ne bir, bir şeyleri var. Bazen yoklukta yurt dışında alıyorsun.
Hı. Kornişon işte o. Değil mi?
Çok pişman eden bir şey.
Evet. Kıyırdayan ama hiçbir şeye benzemeyen.
Evet. O yüzden buram.
Gıcırdayan daha doğrusu.
Evet. Bir de tatlı onlarınki bir tuhaf.
Doğru.
Dünyada örneği az bulunan dükkanlardan bir tanesi. Tebrik ederiz kardeşlerim.
Kolay gelsin. Sağ olun, hoşça kal.
Hadi görüşürüz. Sağ olun çocuklar.
Acık çiftlikten bahsedelim. Herkes senin çiftlikten haberdar.
He.
Çiftliğe gitti, çiftlikten gelmiyormuş. Artık çiftlikte yaşıyormuş.
Orayı tabii işi de biraz götürdüğümüz için.
Tabii artık orada film çekiyorsun, dizi çekiyorsun, her şey.
Yani çiftlik, çiftlik deyince şöyle bir şey tabii insanların gözünün önüne geliyor. Ben oturuyorum böyle, <clears throat> atlar geziyor falan. Ya atlar falan gezebilir ama biz orada platomuz var, çekim stüdyolarımız var, tiyatro var içinde. Yani oraya bir, ben bir, bir birim, bir sanatsal, he, bir sanatsal birim kurduk.
Atlar boşu boşuna gezmiyor orada diyorsun. Hı hı.
Yoksa ben gidip orada keyfine bakıyor bir şey değil.
Sen orada T R T'ye öğrenci programını çekiyorsun.
Öğrenciyi çektim ha. He canım.
Ondan sonra
Sabahtan beri şifalanmadım. Bir tane arar.
Ne diyorsun ya? Tamam hemen.
Şefim de var bak, şefime de ver.
Hemen hemen. Halkla ilişkiler o mu bakıyor? <laughs> Aferin.
Kazanda takılmışlığın var mı?
Çok değil. Çok birhane insanı değilim.
Sen içki içmiyorsun, evet.
<laughs> Çok birhane insan değilim.
Normal şartlarda başka semtlerde tabii eski yapılara, eski hikayeleri falan önem veriyoruz. Yani Beşiktaş için de anlatacağız ama mesela normalde hiç şu çarşıya girmeyiz ama Beşiktaş için önemli bir çarşı değil mi burası?
Hı hı. Tabii. Bir de benim kestirme yoldur bu.
Sen buradan pat diye B K M'ye giriyorsun arada.
Evet, tabii oradan geçilir. E tabii Sinan'ın camisi var. Siz onları yani kendiniz araya çekersiniz diye söyledim.
Biraz bahsetmek ister misin? Tıpkı benim gibi Yılmaz Erdoğan da bir Mimar Sinan hayranıdır.
Hastasıyım tabii.
Çok sık Mimar Sinan'dan bahsederiz, eserlerinden bahsederiz. Altı padişah görmüş bir e, abimiz kendisi.
Evet. Evet. Ve altı padişahla da mimari gibi.
Ne zaman biter? Şimdi oldu mu, bitti mi konusunu ölmeden halletmiş birisi yani.
Gerilimli bir hayatı var, evet. <laughs> Evet.
Çünkü bu altısı da buna gergin <laughs> insanlar yani.
<laughs> Tabii. Tabii.
Hatta şeyde e, Süleymaniye'nin kubbesi meselesi vardır ya. Kubbeyi yok. Geliyor şey Kanuni. Diyor ki ne zaman biter? Üç aya tamam diyor. Kanuni gidip ekibine diyor ki bu diyor korkudan aklını oynattı. Buna söyleyin üç ayda bitmese de olur falan.
Üç ayda
Üç ay sonra a, a, teslim ediyor.
teslim ediyor.
Yani bir de ya hepimiz sanat işiyle uğraşıyoruz. Ama kaçımızın sonraki kuşaklara faydası olup olmayacağı belli değil. Bak yapıları hala duruyor. Kaç deprem, kaç fırtına, hiçbir şey yok.
Şu sahilden yürümeye devam etsek kaç tane Sinan yapısı göreceğiz.
Tabii.
Hepsi de aslanlar gibi duruyorlar.
Tabii. Bir de bu şehre bayağı kazandırdığı, maddi manevi kazandırdığı şeylerle o zaman çünkü şey demişler, hırsızlık yapıyor demişler.
Tabii canım.
Taşları, Süleymaniye'nin taşlarıyla kendine ev yap.
<laughs> E, banyo yaptı diye.
Ya kendine saray yapsaydı şimdi biz biletle o sarayı da satıyorduk.
Tabii.
Keşke yapsaydı yani.
<laughs> Keşke yapsaydı.
Bir de benim önceki bir Beşiktaş'ım var. seksen beşte he evet İskele'deki kafeler çok hayatımızdaydı.
İTÜ'deki Beşiktaş'tan bahsediyoruz, evet. Şey değil mi Yılmaz bu? Babanın seni aslanlar gibi mühendis olacak zannettiği yıllar.
He he he.
Evet.
Tabii tabii. Etrafın tebrik ettiği, vay Yılmaz İTÜ'ye girdi falan.
Tabii tabii. Tabii.
O zamanlar işte ilk aşıklar falan bu mıntıkadaydı.
Evet. Tabii.
Yani galiba doğduğumdan beri hayatıma acayip bir şekilde imza atmış bir şehir burası, semt burası.
Semt. Evet. Evet.
Nerelisin dendiğinde aslında bu soruyu cevaplamak çok zor. Çünkü galiba şu anda hayatımda elli küsur yaşındayım. Yaşıtlarım elli üç yaşında. En çok burada yaşamışım artık.
Bir daha söyle. Kaç yaşındasın? <laughs>
Ben değil, yaşıtlarım elli üç.
Ha, yaşıtların elli üç yaşında.
He. Ama hepsi iyi insanlar yani.
İyi insan.
Beşiktaşlıyım yani.
Esasen bizim yaptığımız Beşiktaş'ı tanıtmak değil. O bize düşmez. Biz şey yapıyoruz. Bir tadımlık Beşiktaş yapıyoruz ki insanlarımız...
Ha, sen bu elli liralık işi nasıl yaptın burada? Yaptın mı?
E şimdi seni azat ettikten sonra biz yapacağız onu.
elli lira. Ha. Ne yapacaksın?
E köfteciye gideriz. Sen bize köfteci dedin.
Köfteye. He. Tamam.
Bence şeye gideriz. E neydi o göster?
Beşiktaş köftecisi.
Beşiktaş köftecisi.
Hı. Recep Usta.
Recep Usta'ya gideriz. Burası sizin ilan panonuz gibi bir şey değil mi?
Evet, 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 evet.
Sen hiç ateş böceği gördün mü'nün yerine yakında ne gelecek oraya?
Kim var seninle oynadığımız Ahmet'im? İlk sırada galiba, ya vizyon sırasında o var.
Kin. İkimizin filmi o.
Ee, Aşkın Kıyameti var benim yazdığım falan.
Evet. Çok güzel olacak.
Hangisi önce çıkarsa o girer buraya.
Ve döndük. Büyük geniş bir turdan sonra Büyük B K M'nin, mutfağın değil, Büyük B K M'nin giriş kapısına geldik.
Evet. E gel bir tur atalım, oradan inelim, mutfakta bitirelim davayı o zaman.
Aynen öyle yapalım.
Provalarda çocuk.
Bura bizim ilk ofisimiz de aynı zamanda. Başka bir ofis, ofis hiçbir şey yoktu. İlk biz tiyatro olarak kurulduğumuz için Necati Akpınar'ın masası. İşte ara sıra ben şuradaydı o. Ee, bütün evet.
Yer gösterirlerse oturuyordun.
Bütün hayallerimizi, film yapacağız, şunu edeceğiz, bunu edeceğiz, hayallerimizi kurduğumuz oda burası. Bence de hala tek ofisimiz de burasıdır. Çünkü hiçbiri bunun kadar güzel değil hikayesi yani.
Ankara şiirindeki lahmacun şeyine doğru gittik, az kalsın.
Ne gibi, evet, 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 evet. Hiç aç oturmadık bir daha öyle.
Bir daha hiç o kadar aç, <laughs> aç oturmadık o sofraya.
Evet.
Bir gün hatırlıyorum, ne olacak, ne yapacağız filan diye düşünerek Necati ile yürüyerek geldiğinizde burada bir kuyruk görmüşsünüz.
Evet.
Biraz bahseder misin ondan?
Ya şöyle biz şimdi kurduk. Tiyatroyu bütün borç, harç, bayağı borca girip burayı inşaatı yaptı. Oyunu da başladık. Yani enteresan bir şey deniyoruz. Bir bina yapıyoruz ve o oynadığımız tiyatro oyunuyla da o binayı şey yapacağız.
Yapacağız falan.
Yani imkansız bir, bir göreve talip olmuştur. Borç aldığımız insanlar da çok tatlı kişiler değiller.
Tabii.
Ne oldu abi tarzında soran kişiler. Yani kağıt falan gelmiyor. Lavuk kendisi geliyor. Hı? <laughs> Biz o ara Okan Bayülgen'in programına çıktık. Bir gün bir baktım bir kamerayla.
Televizyon çocuğu.
He, gece kuşuydu galiba o zamanki.
Gece kuşu yani.
He.
İlk program.
He he. Ya şansa, ah dedim belki buradan biz yırtarız. Şansa o günde saatler bir saat ileri alındı. <laughs> Ya dedim Allah'ım bize bu yani şaka mı bu? Saat zaten geçti onun saat şey.
Sizin tanınmanız ileri alındı diye.
Evet. Zaten birde çıkıyordu, başlıyordu. Bu sefer oldu iki.
E, iki.
Ve o gece hani millet şey dedi. Neyse çıktık biz, çok eğlenceli bir program oldu. Oyundan parçalar gösterildi falan. Sabah matine var pazar günü. Ben de bir yandan da ona. Ya dedim altıda eve gideceğiz. Matine var yarın falan. Geldim burada bir kalabalık var. Pazar günleri de burası böyle olur işte şimdiki gibi.
Ne oldu ya, adam mı vuruldu falan?
<clears throat> He, beni tanıdılar. O zaman o da çok sık olan bir şey değildi.
Akşamdan tanıdılar.
He, Adapazarı'ndan otobüs tutup geldik dediler. Ya dedim sab- dün az önceydi program.
Gece oldu.
Ne ara otobüsü tuttunuz falan. O gün bu oyun full'e girdi tiyatro. Sonra da sonra da hep doldu.
Bir daha da boşalmadı. Çok şükür.
Evet.
Ne güzel.
Yani bu Okan'ın da gerçekten burada ciddi katkısı var, söylemem lazım.
Katkısı olmuş.
İki kişi, bir de Nejat abi, Nejat Uygur'un turnelerini o zaman yapıyordu Necati.
Hmm.
O turne geliriyle inşaatın çoğunu yapmıştık. Yani organizasyonun Necati'ye kalan kısmının geliriyle. Türkiye'de içinden çok gülünmüş bina burası.
Güzel.
Hiçbir bina bu kadar kahkaha duymamıştır yani. doksan dörtten beri bunun içinde insanlar kahkaha atıyor. Onun yarattığı sinerjiyi başka nerede bulabilirsin ki ya? Şu gördüğünüz sahnede yaptığı her şeyi, bu sahnenin kullanım şeyi, yani arka duvara kadar altı metredir derinlik.
Derinlik değil mi?
E bir de kullanabileceğin genişlik de sekiz dokuzdur. İşte biz burada.
Lokma kadar yerde ne işler yap.
Bir demet tiyatroyu mesela. Evet tabii sonra böyle civcivleri aldık, yetiştirdik. Tavuk oldular, horoz oldular. Selam gençler.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İstanbul hesabına hoş geldiniz. Kusura bakmayın provayı böldük ama.
Burası Türkiye'nin sanat tarihine çok değişik bir imza atmış bir yerdir. Çünkü burası Feriştah'ın, Feriştah'ın mekanıdır burası.
Bir küçük müze değil mi? Ha. Ba- manav.
Feriştah'ın manavı bunun altına kurulurdu. Hep burada çekerdik. Yani şur, şuraya gelirdi kamera, bunlar sökülürdü. Yani şurası, çünkü her şeyi değerlendirdik. Yer yok yani. Şimdi burada oyun olduğu zaman burada bir trafik.
Şurası dolu.
Sürekli burada bir trafik var.
Korkunç bir trafik olur burada bir.
Yani hadi geç filan.
Hiç. Abi geliyorum falan diye şey, sinirli insanlar değil mi?
Hatta, hatta burada, burada en sevdiğim şey Gürdal'la karşılaşmaktı.
<laughs> Gürdal Tosun.
Yani Gürdal geç. Geç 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 geç. Aa burası, bura benim odam. <clears throat>
Evet. Gel gel.
Burası odam.
Odasını da görelim bir.
He. Kardeş.
Yılmaz Erdoğan, Yılmaz Erdoğan dediğiniz bu iki buçuk metrekarelik odada giyinir, soyunur, makyajını yapar, peruğunu takar, boyar, makyaj yapar, çıkar.
Aa. He o kadar. O kadar çünkü. He.
Evet, şurada da.
Evet zaten o kadar hep kalabalığız ki hele çok güzel hareketlerde altmış kişi. Bir geliyorum odamda prova yapıyorlar. Yer olmadı.
Kaç gece yatmışındır Yılmaz burada?
<laughs> Çok ya.
Çok geceler.
Hele kurarken, yaparken.
Sinema mı, tiyatro mu?
Ya evden bahsediyorsak tiyatro, çarşıya çıkacaksak sinema. Tiyatro.
Ocak demek istiyorsun.
O tabii.
Yuvamız, ocağımız tiyatrodur diyorsun.
Tabii tabii. Yani ben o yüzden hiç ikisini kıyaslamadım. Çünkü yani ev mi çarşı mı gibi oluyor. Bura bizim evimiz.
Dostum çok teşekkür ederiz. Bizi harika misafir ettin. Seni bence kulisinde bırakalım.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Öğrencilerine bırakalım seni. Biz gidelim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol bizi kabul ettiğin için, yürüdüğün, gezdiğin, paylaştığın için.
Sağ ol Ahmet'im.
Seni seviyorum Mesut.
Görüşürüz Mesto eyvallah.
Hadi.
Şu Mesto'yu da söyleyelim.
Söyle.
Biz Cannes'a gittik beraber. Best aktör falan filan diye laflar vardı. Biz dedik biz mest aktörüz kardeş.
Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin Süleymaniye'lerle bekle.
Ekle zafer şarkılarıyla geçişimiz İstanbul. Nasılsınız Ahmet Bey?
İyi abi, sağ ol. Çok güzel çalıyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne güzel takılıyorsun. Bize aletin ismini söyler misin?
Bu Santur şu anda e, menşei İran olarak biliniyor ama milat Hindistan.
Santur. İran mı Hindistan mı?
Milattan sonra altı yüzlü yıllarda Hindistan'da ortaya çıkıyor. Daha sonra kavimler göçüyle beraber İran'a kadar geliyor, taşınıyor.
Taşınıyor.
E, en son bu hale getiriliyor.
Evet. Zor geçiyor değil mi günler?
İnanılmaz zor geçiyor. Yaklaşık on altı ay oldu işsiz kalalı. E, bundan önceki dönemdeki hayatımıza baktığım zaman e, inanılmaz güzeldi. Sahnelerimiz vesairelerimiz, her şeyimiz için.
Dostum gene gelecek o günler.
Umarım yani.
Evet. Umudumuz sizde. Siz, siz daha şey olacaksınız, moralli olacaksınız.
Umarım Ahmet Bey, umarım. Ya umut ediyoruz ama insanın umudunu da yavaş yavaş tüketiyorlar.
Peki dostum, sağ ol. Kendine iyi bak.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkürler Ahmet Bey.
Görüşmek üzere. Evet. Biz kendi hesabımızın dışında gönlümüzden bir paylaşımda bulunduk. O sizin hesabınıza ait değil. Yılmaz'la durmadan e, dolaştık. Bir şeyler yiyemedik. Şimdi onun bize tavsiye ettiği bir köfteci vardı. Meşhur Beşiktaş köftecisi. Oraya gidip bir köfte yiyelim. Yılmaz'la dolaşırken söylemiştim. Beşiktaş'ta bolca sokak isimleri şair isimlerinden seçilmiştir. Onun için buraya ayrı bir şey de duyuyoruz. Yakınlık ve sempati de duyduğumuzu söylemem lazım. Geldik meşhur Beşiktaş köftecisine. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasıl?
elli yedi senedir buradasınız. altmış üçten beri.
Evet.
Çok değişti mi o zamandan bu zamana çarşı?
Çarşı tabii değişti.
Duygusu değişmedi ama popülasyon değişti.
Duygusu değişmedi ama popülasyon değişti. Yani benim ben Beşiktaş doğumluyum. kırk bin nüfuslu bir yerdi Beşiktaş.
kırk bin. Şimdi gündüz nüfusu iki milyon.
Şimdi günde <laughs> evet, aynen aynen öyle oldu.
Değil mi? iki milyon nüfusu. Bir porsiyon köfte ne kadar hocam?
yirmi dört lira.
yirmi dört lira. Sadece köfte mi yoksa yanında piyaz da var mı?
Sadece köfte, piyaz sekiz lira, ayran dört lira, kola altı lira.
Evet. Güzel. O zaman ben bir porsiyon köfte rica ediyorum.
Estağfurullah.
Köfte yiyor musun? Yiyorsun.
Evet diyor. beş.
Köfte yiyor musun? Yiyor musun baba köfte? Tamam. Meşhur Beşiktaş köftecisindeyiz. Ben de burayı çok severim. Yılmaz'ın da tavsiyesi oldu. Önünde biraz konuştuk. Şimdi Yılmaz'ı yolcu ettik. Biz köfteye oturduk. Köfteden hemen alıyorum. yirmi dört lira köfte. Ayranla birlikte otuz lira verip çıkabilirsiniz. otuz liranın altında. Harika bir köfte. Bir tık pahalı ama iyi bir köfte yiyorsunuz. Beşiktaş Çarşı'da şair isimleriyle anılan sokaklarda gezdikten sonra burada bir duraklayabilirsiniz. Beşiktaş'ın esnafı bambaşkadır. Kalabalığa, ağır hizmete alışık bir esnaftır. Burada iyi vakit geçirirsiniz. Biraz şampiyonluk havası da solursunuz. Sadece Beşiktaşlılar değil, diğer takım taraftarları için de ben de bir Fenerbahçeli olarak bugün Keyifle gezdim. Yemek işi bugün böyle. Köfte, ayran. Beşiktaş'ın köftesi iyidir. Biz Beşiktaş çok büyük bir ilçe. Öyle adım adım gezmek falan bir günün işi değil. Zaten bugün birazcık özel bir program yaptık. Ama şimdi benim muhakkak söz etmeden geçmek istemeyeceğim bir yerdeyiz. yedi sekiz Hasan Paşa fırını. yedi sekiz Hasan Paşa çekirdekten yetişme bir alaylı askerdir. Erlik'ten Maraşelli'ye kadar geldi Osmanlı'da. Beşiktaş Karakolu'nun komutanıdır. Beşiktaş Karakolu nedir? Çırağan Sarayı var yakında. Padişahın bizatihi muhafızı, yani buranın güvenliğinden sorumlu bir paşaydı. Okuma yazma bilmezdi. Arapça yedi sekiz harflerinden oluşan bir imzası vardı. O yüzden ismi de yedi sekiz Hasan Paşa olarak kaldı. Tarihi bir fırındır. Lezzetleri hiçbir zaman değişmemiştir. Standartları güçlüdür. Çok güzel, biraz ağırbaşlı tatlı bir esnafı vardır. Gelin bir merhaba diyelim.
İki tane kepekli, bir tane normal. Yani bununla birlikte iki tane olacak. Okey, böyle. Tamam, böyle alıyorum.
Merhaba.
Aynen, aynen.
Acı badem de kaçmaz. Acı badem muhakkak alın.
on liralık kadar.
Bakın yedi sekiz Hasan Paşa Çırağan Baskını adlı dizide ben kendisini canlandırmıştım yedi sekiz Hasan Paşa'yı. Öyle bir benzerliğimiz de var. Beni pala düşünün. Bir tane de şöyle şey. Kalabalık, güneşli bir Beşiktaş gününden size hoşça kal demeye hazırlanıyoruz. Yılmaz'ın bir filmi vardır, Yılmaz Erdoğan'ın Kelebeğin Rüyası, birlikteydik orada da. O Behçet Necatigil'i oynamıştı. Beşiktaş'ın şairlerinden biri, Beşiktaşlı şairlerden biri olarak anılır Behçet Necatigil. Behçet Hoca, Behçet Necatigil bir şiirinin bir yerinde şöyle der: Bir gün olur, hepsi biter. Bu pandemi de bitecek, bugünler de geçecek. Beşiktaş'ın kalabalığında karşılaşmayı diliyorum. Görüşmek üzere. yirmi ikiden hoşça kalın.
Sen bir tepede, ben karşı köyde, buluşmalıyız bir gün ortası. Sokaklar bizim, ekmek arası, vapurda bir çay, dünyanın ortası.